Merhaba arkadaşlar. Bugün siber güvenlik laboratuvarının tanıtımını yapacağım. Siber güvenlik laboratuvarı nedir? Hangi dersler için kullanılır? Laboratuvarda bulunan cihazlar ve donanımlar nelerdir? Üzerinde durarak tanıtım yapacağım. Haydi başlayalım. Siber güvenlik laboratuvarı nedir? Siber güvenlik laboratuvarı, siber güvenlik alanında uzman kişiler yetiştirmek ve bu alanda karşılaşacak durumların simülasyonlarının gerçekleştirilmesi amacıyla kurulmuştur. Hangi dersler için kullanılır? Algoritma ve programlama, adli bilişim mühendisliğinin temelleri, programlama dilleri, bilgisayar sistemleri, veri yapıları, bilgi güvenliği ve şifreleme teknikleri, veri tabanı yönetim sistemleri, web üzerinde bilgiye erişim, veri madenciliği dersleri kullanılmaktadır. Laboratuvarın özellikleri nelerdir? Laboratuvarda i5 ve i7 işlemci, 16-32 GB RAM, 500 GB 1 TB disk kapasitesi, 22 inç monitör ve 50 tane bilgisayardan oluşmaktadır. Ayrıca Windows ve Linux tabanlı işletim sistemleri de bilgisayarlarda bulunmaktadır. Laboratuvarda bulunan yazılımlar nelerdir? Packet Tracer, kullanıcıların ağ topolojileri oluşturmalarına ve modern bilgisayar ağlarını taklit etmelerine olanak tanıyan simülasyon aracıdır. GNS3, karmaşık ağları simüle etmek için kullanılan, sanal ve gerçek ortamda Cisco IOS'u simüle etmek için kullanılan yazılımdır. VMware, VMware Workstation, fiziksel bilgisayarlar üzerinde birden fazla sanal işletim sistemi çalıştırmamıza olanak sağlayan bir sanallaştırma programıdır. VirtualBox, işletim sistemlerini bir başka işletim sistemi üzerinden sanal olarak kullanılabilmesine imkan sağlayan bir sanallaştırma yazılımıdır. SQL Server, verilerin güvenle ve bütünlük içerisinde depolanmasını ve aynı anda birden fazla kullanıcı tarafından erişilmesine olanak sağlayan veri tabanı yönetim sistemidir. Görüntü işleme, veri madenciliği ve sayısal hesaplamalarda bize kolaylık sağlayan programlama dilidir. NetBeans, Oracle tarafından geliştirilen bir Java geliştirme ortamıdır ve ücretsiz olarak dağıtılmaktadır. Visual Studio, Microsoft Windows için bilgisayar programları, web siteleri, web uygulamaları, web hizmetleri, mobil uygulamalar geliştirmek için kullanılır. Kali Linux, sızma testleri için geliştirilmiş Debian tabanlı bir Linux dağıtımıdır. DVWA, kasıtlı olarak içinde güvenlik açıklıkları barındıran bir web uygulamasıdır. PHP ve MySQL ikilisi kullanılarak geliştirilmiştir. Macromedia, grafik web uygulamaları gelişimi üzerine eğilmiş olan bir yazılım aracıdır. Adobe serisi uygulamaları ve Microsoft Office uygulamaları bulunmaktadır.